Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Merhaba arkadaşlar, Webtekno Plus'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte hem günlük işlerinizde hem de uzaktan eğitim işlerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz T C L Tab on S tablete yakından bakıyoruz. Günlük işler ve uzaktan eğitim dedim arkadaşlar. Bunların hepsine zaten yavaştan değineceğiz. Ama aslında tabletin en büyük iddiası satışta da kullandıkları politikalardan bir tanesi E B A için kullanmak. Yani dediğim gibi uzaktan eğitimde kullanmak. Yani öyle oyun oynayayım, çok iyi fotoğraflar çekeyim, hani telefonumun yerine geçebilecek neredeyse özelliklere sahip diye düşünmeyin bu tableti. Şimdi gelin bakalım bu tablet bizlere donanım açısından neler sunuyor. Onlara bakalım. Daha sonra tasarıma değineceğiz, kamerasına vesaire zaten değineceğiz. Ama öncelikle hani neler yapabilirsiniz donanım tarafında buna bakalım. M T seksen yedi altmış sekiz bir işlemci mevcut içerisinde sekiz çekirdekli. Bu işlemcimizde dört tane bir nokta beş gigahertz hızında, dört tane de iki gigahertz hızında çalışan Cortex A elli üç mevcut. üç gigabaytlık bir RAM var içerisinde. Aynı zamanda dahili depolaması da otuz iki gigabayt. Hani başlangıç için bir tık düşük gelebilir arkadaşlar. Ancak hani iki yüz elli altı gigabayta kadar micro S D kart takabiliyorsunuz ki bunun için çok fazla oyun, uygulama ya da fotoğraf yükleyecekseniz yakın bir süre zarfında ihtiyacınız olacak. Teknik donanımdan sonra çok azıcık da tasarıma değinmek istiyorum. on nokta bir inçlik Full H D bir ekranla birlikte geliyor. Tasarımı şık, sade. Özellikle şu arka tarafına baktığımız zaman bence güzel bir tasarım var. Sade, böyle çok fazla sırıtmayan bir tasarım var arka tarafında. Ekran tarafındaki çerçevelere baktığımız zaman yine günümüzdeki en üst seviyedeki modellerle kıyaslamak yanlış olur. Çerçeve tarafı birazcık kalın diyebilirim arkadaşlar. Hani çok güncel durduğunu söyleyemeyeceğim. Şu arka taraf güzel dedim ama plastik bir yapısı var. Ama enteresan bir plastik, böyle hafiften kağıda da benziyor. Ne olduğunu tam çözemedim ancak böyle elden kaymayı vesaire engelliyor. Hani elde tutarken güzel bir tutuş hissiyatı var bence. Tablette enteresandır ki uygun fiyatına rağmen stereo bir hoparlör var. Ancak yine bu stereo hoparlörden çok yüksek bir ses beklemeyin. Gümbür gümbür bir ses vermiyor dışarıya. Hani stereo hoparlör deyince insan bir tık daha yüksek bir ses olmasını bekliyor. Ancak öyle deli gibi odanın bir köşesini koyayım, müzik dinleyeyim vesaire değil. Birazcık daha yakından tutmanız lazım tableti sesi daha iyi algılayabilmeniz için. Sesten bahsetmişken şunu da söyleyelim. üç buçuk milimetrelik bir kulaklık çıkıyor. Yani kulaklığınızı ya dönüştürücüyle takmanız lazım ya da Bluetooth bir kulaklık kullanmanız gerekecek arkadaşlar. Kendisi Type-C ile birlikte şarj oluyor. Kutu içerisinden de on sekiz wattlık bir adaptör geliyor. on sekiz wattlık adaptörümüz sekiz bin miliamperlik bir bataryaya eşlik ediyor. Bu sekiz bin miliamperlik batarya da yine firmanın sunduğu vaade baktığımız zaman yaklaşık sekiz saatlik bir video oynatma süresi bizlere sunuyor. Şimdi biraz deneyimlerden de bahsedeyim arkadaşlar. Yani dokunmatik ekranı açısından böyle E B A işlerinizde ya da görüntülü görüşme işlerinde sizi kurtarabilir. Ancak öyle çok büyük bir hissiyat beklemeyin. Onu söyleyeyim. Hani böyle basarken çok yeni nesil bir şey olmadığını hissediyorsunuz. Çılgın bir akıcılık yok zaten ekran hertzi düşük olduğu için. Bunun dışında yanında şöyle bir kalem geliyor. Direkt kutunun içerisinden çıkan bir kalem bu. İsmini de T-Pen koymuşlar. Bu T-Pen'le birlikte notlar alabiliyorsunuz. Ancak yine bir Apple Pencil ya da Samsung'un S Pen'i gibi bir tecrübeyi burada beklemek yanlış olur. Sonuçta uygun fiyatlı bir tablet. Hani bir şey çizmek veya yazmak için değil, sadece bir yere dokunmak için kullanabileceğiniz bir kalem. Neden böyle söylüyorum? Çünkü mesela bir not uygulaması açtınız. Elinizi böyle koyuyorsunuz. Elinizi algılamaya devam ediyor kalem. Ya da kalemin hassasiyeti çok iyi olmadığı için ince bir şey yazdığınız zaman oradaki çoğu şeyi kaçırabiliyor. Zaten bunu arka tarafa stok görseller koyarak sizlere daha net bir şekilde göstermeye çalışacağız. Yani özetle bu T-Pen'i hani alayım da not tutayım vesaire gibi bir kalem olarak düşünmeyin. Sadece dokunmak için, bir yerlere girebilmek için kullanabileceğiniz bir kalem aslında kendisi. Ayrıca yine bir tık Apple Pen'e veya S Pen'e göre daha ağır arkadaşlar. Yani uzun süreli kullanımlarda belki bir rahatsızlık yaratabilir ancak bende öyle bir sıkıntı olmadı. Ön yüklü gelen şurada hemen şöyle Kids Mode diye bir uygulama var. Bunu açtığınız zaman da hani yaşı küçük arkadaşlarımıza verdiğiniz zaman girmesini istediğiniz şeyleri veya girmemesini istediğiniz şeyleri kendiniz tamamen ayarlayabiliyorsunuz. Bunu uygulamalar ve internet siteleri de dahil olmak üzere buraya bir şifre koyuyoruz ve istediğimiz internet sitesine yazabiliyoruz. Daha sonra Kids Mode'u açtığımız zaman sadece o internet sayfasını kullanabiliyor bu tableti kullanan kişiler. Çıkmak için de daha sonradan kendi belirlediğiniz parolayı şöyle girerek rahat bir şekilde Kids Mode'dan çıkabiliyorsunuz. Bu da böyle bir özellik olarak anlatmış olalım. Bunun dışında oyun tabii ki de soracağınız şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Tahmin edebiliyorum. İçerisine P U B G Mobile'ı kurdum. Birkaç tane daha ufak tefek oyun kurdum. Ufak tefek oyunlarda zaten herhangi bir sorun yok. Onları rahatlıkla oynatabilecek bir işlemciye sahip. Ancak P U B G Mobile gibi bir oyun oynayacaksanız çok düşük F P S ve hani çok yüksek olmayan bir en hatta en düşük görüntü kalitesini düşünmeniz gerekiyor. Oynanır mı? Oyun oynanıyor ancak akıcı bir deneyim sunuyor mu? Bence sunmuyor. Yani ilk amacınız bu tableti alırken kesinlikle oyun olmamalı. Özellikle yüksek oyunlar oynayacağım diyorsanız. Şimdi kamera meselesine de gelelim arkadaşlar. Ön tarafta beş, arka tarafta da sekiz megapiksellik tekli bir kamera var. Hatta arka taraftaki kameramızın bir flaşı da var. Ancak kameralar konusunda yine öyle çok büyük bir şey beklememenizi tavsiye edeceğim. Aslında tabletin ilk amacı dediğim gibi uzaktan görüşme, uzaktan eğitim veya toplantılara katılma vesaire gibi durumlar olduğu için kameraları sadece aslında bu amaca yönelik tasarlamış. Yani çıkayım sağda solda fotoğraf çekeyim, telefonumun yerine geçsin gibi bir vaziyet maalesef ki söz konusu değil. Şimdi kameradan da bahsettiğime göre artık yavaştan videonun sonuna doğru gelebiliriz. Her zaman olduğu gibi videomuzun en sonunda fiyattan bahsedeceğim. Ortalama bin beş yüz T L bandında şu anda internette satışa sunulmuş durumda. Hani yanından bir tane kalem çıkıyor. E B A'da işlerinizi halledebiliyorsunuz, görüntülü görüşmelerinizi yapabiliyorsunuz. Ancak çok daha fazlasını beklemeniz gerekmiyor bu tabletten. Böyle bir tablet arayışı içindeyseniz bir bakmanızda fayda var diyebilirim. Ancak benim bir tık daha param var, daha iyi bir şey alırım diyorsanız tabii ki de alternatifler de her zaman olduğu gibi internette bolca mevcut diyelim ve videomuzu burada kapatalım arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa hemen aşağıdan bizlere ulaştırabilirsiniz. Ayrıca başka bir Webtekno Plus videosunda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.